Efendim Erfelek Güncel Haber'den bütün takipçilerimize mutlu akşamlar. Sinop Milletvekilimiz Sayın Doktor Nazım Maviş birazdan yayınımızın konuğu olacak. Kendisi güzel bir müjdeli haber verecek bizlere. Vekilimiz birazdan bizlerle olacak sevgili takipçilerimiz. Yine bu arada Erfelek Güncel Haber Facebook sayfamızı, Instagram sayfamızı mutlaka takip edin arkadaşlar. Evet, vekilimizi hemen ben yayına alacağım. <coughs> Evet, bakalım vekilimiz bize bugün neler anlatacak. Vekilimiz şimdi yayına katılıyor. <coughs> Sayın Vekilim, Sinop'tan, Erfelek'ten mutlu akşamlar.
Ben de herkese Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden, Milletin Meclisi'nden selam gönderiyorum senin aracılığınla Erkan.
Vekilim, yüzünüz gülüyor. Bizim de yüzümüz gülecek inşallah. Sizin güzel açıklamalarınız var bu akşam. Nasılsınız öncelikle? İyi misiniz efendim?
Teşekkür ederim. Bugün tabii Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grup toplantımız vardı. Cumhurbaşkanı milletimizle güzel müjdeleri paylaştı. Biz de bu akşam Erfelek'imize yine bir güzel haberimizi paylaşmak için senin aracılığınla bir aradayız. Erfelek'in yüzü gülünce bizim de yüzümüz gülüyor. Ben herkese hayırlı akşamlar diliyorum Erkan.
Vekilim, Erfelek bugün güzel bir günü yaşıyor. Şöyle söyleyeyim. Sinop adeta yazdan kalma bir günü yaşıyor. Sinop çok sıcak. İnşallah bu akşam güzel bir açıklama yapacaksınız. İçimiz daha da ısınacak vekilim.
İnşallah.
İsterseniz sohbete başlayalım, açıklamalara başlayalım efendim.
İnşallah. Tabii Erfelek'imizde çok iş yaptık. Sen de bunların şahidisin. Bütün Erfelekli hemşehrilerimiz şahidi. Gerek belediye başkanımız Mehmet Uzun'la gerek ilçe başkanımız Taner kardeşimle birlikte teşkilatımızın bütün mensuplarıyla Erfelek'imizin bütün ihtiyaçlarını karşılamak için var gücümüzle çalışıyoruz ve gerçekten de söz verdiğimiz işleri birer birer yerine getiriyoruz. Bu akşam güzel bir haberi daha Erfelekli hemşehrilerimizle paylaşacağım. Erfelek'e geldiğimizde gittiğimizde bize en çok gelen taleplerden birisi doğalgaz talebiydi. Hatta son zamanlarda gelen tek talep doğalgaz talebiydi. Biz de Erfelekli hemşehrilerimize inşallah 2023'te Erfelek'imizi doğalgazla buluşturmak için mücadele edeceğiz demiştik. Bugün Erfelek'imize güzel bir haberi, Erfelek'te doğalgazla ilgili atılmış ilk resmi adımın haberini paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz Sinop'ta yetkili firma Akmercan firması. Bugün itibariyle Akmercan firması Erfelek ilçemizi kapsayan lisans genişleme başvurusunu EPDK'ya yani Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu'na resmen yaptı.
Yarın da inşallah kurul toplantısını yapacak ve Erfelek'i de gündeme olağanüstü bir şekilde aldılar. Yarın EPDK'nın onayıyla birlikte Erfelek'in doğalgaz süreci resmen başlamış olacak. Akmercan firmasına EPDK tarafından lisans genişleme başvurusu kabul edilerek yetki verilmiş olacak. Tabii bundan sonraki prosedürel süreç yaklaşık bir ay gibi bir süre alacak. Ondan sonraki süreçte inşallah Erfelek'imizin doğalgazda kavuşması için yasal süreç fiilen ve resmen başlamış olacak. Bu güzel haberi ben Erfelekli hemşehrilerimizle paylaşmak için seninle birlikte bu akşam bir aradayız. Erfelek için Akmercan Doğalgaz firması lisans başvurusunu, lisans genişleme başvurusunu EPDK'ya yaptı. Yarın EPDK Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu toplanıyor. Gündemde olmamasına rağmen Erfelek'le ilgili lisans genişleme başvurusunu da gündemine almak suretiyle yarın görüşecek ve kabul etmek suretiyle de ilk resmi adım atılmış olacak. Bütün Erfelek'imize inşallah hayırlı uğurlu olsun. Bu vesileyle bütün Erfelekli hemşehrilerimizle bu güzel haberi paylaşmanın ben de mutluluğunu yaşıyorum.
Sayın Vekilim, ben başta size aynı zamanda AK Parti Sinop İl Başkanımız Uğur Giresun'a ve Erfelek Belediye Başkanımız Mehmet Uzun'a, ilçe başkanlarımıza gerçekten bu yapmış olduğu hizmetlerden, girişimlerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Çünkü Erfelek halkı bunu hep bana soruyordu. Sayın Vekilim, işte vekilimizle röportaj yapmıştınız Erkan Bey. Hani ne oldu? Doğalgaz ne zaman gelecek dendi. O güzel haberi de siz bu akşam verdiniz Erfelek halkına. Ben de çok mutlu oldum Sayın Vekilim. Yani her evde doğalgazın yanması o kadar güzel bir mutluluk verecek ki burada yaşayan vatandaşlarımıza çok rahat ve kolaylık olacak inşallah.
İnşallah. Bir şey daha söyleyeyim Erkan Bey. Ben de bu vesileyle özellikle il başkanımız Uğur Giresun'a, ilçe başkanımız Taner kardeşimize ve belediye başkanımız Mehmet Uzun Bey'e bütün Erfelekli hemşehrilerim adına teşekkür ediyorum. Onlar da bu süreçte benimle birlikte çok büyük bir mücadele verdiler. Onların da emeklerine sağlık diyorum buradan. Şimdi önümüzde Türkeli ve Ayancık var. İnşallah Sinop'un merkezi Gerze, Boyabat bu üçü tamamlanmıştı. Durağan ve Erfelek 2023 yılında lisans genişlemeyle birlikte doğalgaz çalışmalarına başlamış olacak. İnşallah Erfelek ve Durağan'dan sonra Türkeli ve Ayancık hedefimiz olacak. Bundan sonraki hedefimiz bir an evvel Ayancık ve Türkeli'ni doğalgazla buluşturmak.
Sayın Vekilim, sizi burada bulmuşken ben teşekkür etmek istiyorum efendim size. Erfelek İlçe Devlet Hastanesi yapılıyor şu an. Hemen hemen bitti vekilim.
Evet.
Çok güzel bir görüntüye kavuştu.
Elhamdülillah o da bizim Erfelek'e verdiğimiz önemli sözlerden bir tanesiydi. Çok mücadele ettik. Önceki dönem ilçe başkanımız İbrahim Bey de o süreçte çok mücadele etti gerçekten. İbrahim Bey'in ilçe başkanlığı döneminde başladı. Taner kardeşimizin ilçe başkanlığı döneminde de bitme noktasına geldi. Belediye başkanımız da yine her aşamasını takip etti. Şu anda %90 seviyelerinde inşallah önümüzdeki birkaç ay içerisinde açılışa hazır hale gelmiş olacak. Erfelekli hemşehrilerimizin karda kışta o yukarıdaki hastaneye çıkmasının Meşakkatini görmüştüm. Üstelik de elverişsiz bir hastaneydi. Şimdi çok daha iyi koşullarda sağlık hizmetini almış olacaklar inşallah.
Sayın Vekilim, vallahi takip ediyoruz efendim sizi yakından. Gece demeden, gündüz demeden memleket için, Sinop için çalışıyorsunuz. Allah'ım sizlere kolaylık versin.
Sağ olun.
Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Uzun Bey'e de kolaylık versin.
Çok teşekkür
Başkanımız gerçekten seçim öncesi verdiği bütün sözlerin hemen hemen tamamını tuttu. Doğalgazımız da inşallah gelecek Erfelek ilçemize. İnşallah güzel bir yıl olacak 2023 yılı, öyle umut ediyorum.
İnşallah. İnşallah.
Sayın Vekilim, son olarak adım adım Sinop'u izliyor musunuz efendim Ankara'da?
Peki. Takip etmeye çalışıyoruz fırsat buldukça Erkan.
Biz de memleketi tanıtmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Senin başarılarını da yakından takip ediyoruz. Yani bu işi aşkla yapıyorsun. Büyük bir heyecanla yapıyorsun. Ben de bunu takip ediyorum. Senin başarılarının devamını diliyorum. En son Gerze'deydin. Önümüzdeki program nerede olacaksın bilmiyorum artık.
Evet vekilim. Sayın Vekilim, Saraydüzü'ne gideceğim inşallah. Belediye başkanımıza bir görüşme sağlayacağım. Saraydüzü'nde olacağız inşallah.
İnşallah. Bütün hemşehrilerimize şimdiden inşallah doğalgaz süreci hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Vekilim, çok teşekkür ederiz efendim. Bu akşam konuğumuz oldunuz. İnşallah çok yakında biz de Ankara'da sizi ziyaret edeceğiz efendim.
İnşallah.
Mutlu akşamlar diliyorum. Kolay gelsin.
Hemşehrilerimize Allah'a emanet olun.
Sağ olun efendim.